Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün stickerları defterime yapıştıracağız. Ama şunları. Şurada bir yazı var. Onu göstermek istemiyorum. Onun dışında hepsi zaten. Şimdi. Ah, yırtıldı.
Ne yazıyor orada?
Bilmem.
We will change the world yazıyor. Dünyayı değiştireceğiz yazıyor. İngilizce. Bu Hello Kitty zaten.
Bunda da Hello Kitty yazıyor.
Evet. Evet. Yer gök Hello Kitty.
Hı? Diğeri kurabiye. Kurabiye adamdaki kız gibi olmuş. Girl yazıyor. Kız. Ama erkeksiniz yazıyor işte. Kesin geçersin sen. Başka hiçbir şey yazmadım.
Bu şeyin sticker defterinin bütün sayfaları hep Hello Kitty'li mi yoksa farklı e, çizgi kahramanlar falan da var mı?
Farklı şeyler de var.
Ha.
Ama ben bunu kullandığım için getirdim.
Tamam, anladım.
Tamam mı?
Yok, bunun her sayfası Hello Kitty mi?
Hı hı, değil işte.
Ha, güzel.
Hı, bu birleştirildi.
Bir şey olmaz. Birleşik sticker oldu.
Ay çok kötü. Bu çünkü siyah gözüküyor. Aa, mesela benim P K X'de bir evim var. Tıpkı şunun gibi şu an. Yani renkler şuna çok benziyor.
Hmm.
Ama onun üstünde bu var. Hello Kitty yani. Diş rengi. Sizin de öyle olabilir. Oyun parasıyla bunu biliyorsunuz. Bin lira falan. Yani oyun parası olarak. Evet. Yeşil değil. Ama Hello Kitty de olur.
Senin başka var mıydı sticker defterin? Şu bundan yoksa şu yo- bu senin ilk sticker defterin mi yoksa e, değil mi?
Var bunlar nasıl? Hı. Ha, ilk. Ama şundan bir tane daha var.
Hep hep dolabına yapıştırıyordun diye biliyorum ben çekmecelerine dolabına. İlk defa mı sticker defterin oldu şu yapıştırma defteri?
Hı hı. Ama bunlar...
Evet, bitmek üzere galiba. Hello Kitty sayfası.
Ay o yanlış. Ben düz yaptım.
Bir şey olmaz. Burada ne yazıyor? Girls are the future yazıyor. Kızlar gelecektir yazıyor.
Parti mi yaptım?
Hello Kitty kulübü. Ha?
Ha, kulüp yap.
Evet.
Erkekler. Bebek arabalı.
Hı hı.
Aa yok. Kaykaylı bu, patenli.
Bu sayfa galiba bitti.
Şunu kapartalım.
Kopartabiliriz. İstersen. Ha. Evet. Yeni sayfamız ne?
Ya beni sokakta görmeye çalışmayın. Bunları dışarıda çekmiyorum.
Ha.
Başkaları hani bazen çekiyor ya.
Hı hı.
Ben çekmiyorum dışarıda.
Evet, yeni sayfaya geçiyoruz.
Kuromi.
Yeni stickerlar.
Kuromi.
Kuromi, Kuromi'yi nereye yapsak? Buraya. Böyle tutayım.
Ben şu bazılarını çizdim. Ama şöyle.
Ne yaptın? Çizdin mi?
Ama bazen çizdim.
Ha, etraflarını koyulaştırdın. Kuromi de hello.
Kuromi. Hepsi Kuromi. Kuromi'yi birçoğunuz biliyordur yani herkes.
Ben ilk defa görüyorum mesela. Benim, benim çocukluğumda yoktu Kuromi falan.
Bu yıl ya da ya iki bin yirmi dörtte ya da iki bin yirmi üçte falan.
Çıktı ha?
Yok, çıkmadı. Ay onu bilmiyorum çıkışını ama popüler oldu.
Ha, popüler oldu.
Ne yapacağım ben?
Eyvah, ne yapacaksın?
Aa, yan yaparım. Yani yandaki.
Veya aşağıya da yan sayfaya devam edebilirsin.
Hayır, yanlı stickerlar da var.
Ha, anladım, yatay sticker. Oo, çok güzel oldu. Tam oturdu oraya, çok güzel.
Şunun şu aynı mesela.
Evet.
Şu an. Bu çok tatlı.
Hı hı. Yaklaştırıyoruz. Evet. Göz kırpmış bir de.
Kırpı. İkisi de simsiyah diğerleri. Yani dışarıda başka bir şey yok. Bir kafadan ibaret. Bir yazı.
Ee, nasıl sığacak diğeri?
Sığar.
Sığar mı?
Sığdırırım ben. Ay sığmaz da ben sığdıracağım.
Tamam, bir şekilde diyorsun.
Evet.
Nasılsa siyah kenarı, bir şey olmaz.
Olmaz öyle.
Parmağıma yapıştır istersen köşede.
Gerek yok.
Heh.
Bunu en kenara yapıştıralım şimdi. Diğerini de en sola yapıştırırsak sığabilir. E bura boş kaldı. Ha.
Var var. Yeteri kadar. Yanaştır, yanaştır, yanaştır.
Tamam, en sol oldu. Bunu yapıştırayım buraya.
Evet, hem iki siyah da yan yana olmamış olur. Üç siyah pardon.
Şura boş kaldı.
Bir şey olmaz. Evet, yeni sayfamızda ne var?
Şimdi bunun ismi ne? Bunu da yorumlara yazın, bilmiyorum.
Sinamorol.
Evet, şimdi. Sen nereden <laughs> biliyorsun?
Okudum.
Nerede?
Şurada yazıyor bak. Cinnamoroll.
Türkçesini yani.
Yani Cinnamoroll.
Sinema değil ya.
Evet.
Ne?
Öyle okunuyor, Cinnamoroll.
Kanala abone olun ya da takip edin.
Burada da var değil mi yatay sticker?
Bir şey yazın e, yorumlara.
Güzel.
Kim kanalını kapattı? Biliyorum aslında doğru. Bilenleri bakacağım.
Oraya yatay stickerlar yapıştır. İki tane yatay sticker var bak.
Ha, olur. Hı. Bu iki sayfaya bile sığmaz belki. Değil mi?
Bence tam sığacak.
İki sayfaya mı?
Yine bir tane bir satırı böyle üçlü yaparsan sığacak gibi. Çok güzel.
Aa, unuttum. Neyse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Yatayı çıkarma bence. Yatayı sonra.
Olsun. Ama şöyle şöyle yapalım. Sonra şuraya yapıştır.
Evet. Şimdi üç tane dikey bir tane yatayımız var. Bir planlama yapalım şimdi. Gerçi her türlü sığar.
Sığdırırız.
Evet, çok rahat sığar. Az kalmış.
Onu da şuraya yaparsam.
Evet. Gayet güzel sığdı.
Boşluklar da kaldı.
Evet. Onu da koparıyoruz. Bu sayfamızdaki kahramanımız kim?
My Melody.
My Melody. Evet.
My Melody, My Melody. Bilmiyorum.
My Melody. Sayfamızı çevirmedik.
Hı?
Sayfayı çevirdik. Yeni sayfaya hoş geldiniz.
Benim çantam bunda.
Hmm, çantan My Melody'li mi? Okul çantan.
My Melody.
Siz hiç göremedim.
Hı? En baştan mı alıyorsun?
En baştan göstereyim.
Evet, Hello Kitty sayfası.
Durdurabilirsiniz. Hızlı geçiyorsa.
Kuromi sayfası. Cinnamoroll sayfası. Cinnamoroll pardon.
Bu da almayabilirim.
My Melody olacak baştan sona.
Bunu da şöyle.
Hmm, ne kadar güzelmiş kabı. Güzel. Bence buraya yatay koy.
Oh.
Güzel.
Şöyle mi koysam?
Yok, öbürünü şu sayfaya sıkıştır bence. Biraz daha yanaştır. En en sola. En sol olmadı bak, biraz boş kaldı.
Olsun, bir şey olmaz.
Tamam peki.
Şu kalp yırtıldı ama aslında
Bir şey olmaz. Kimse anlamaz bak. Bak anladınız mı? Hayır anlamadınız. Tamam.
anladım.
Bak anlamadınız.
Şunu şunu.
Gösterme, anlamamışlardı. Neyse.
Evet, bunda da son yatay kaldı. Bu sayfada bitti.
Aa, şu kadar sayfa daha kalmış. Ki ne kadar kalmış? Üç, dört. Aa, bunu saymazsan dört sayfa.
Tamam, yırtıyoruz yani onu.
Bitirelim mi bu kitabı?
Sen nasıl istersen.
En azından diğer sayfayı koparmadım. Ama onu da koparacaktık artık. Ya. Çok zor.
<coughs> Evet, bu sayfanın kahramanı kimmiş? Kahramanı.
Kuromi.
Yine mi Kuromi?
Evet, Kuromi. Kuromi. Kuromi, Kuromi.
Kurtarılabilir mi?
Hı?
Kurtarılabilir mi? Yırtılmadı değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Dışında yırtıldı.
Tüh!
Ama şu kadar işte.
Ya bir şey olmaz. Onun kimse.
Ama şunu kapatmamız gerekiyor. Dışındaki şey. Siz görmeden bunu yaptık ama. Aa, bunlar çok tatlı. Tek tek hem de.
Küçük küçük.
Evet. Kremi, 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 kremi.
Oo, bir tane çok büyük var. Onun yerine planlamamız lazım.
Kremi, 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 kremi. Bir şey olmaz.
Bak şunu gördün mü?
Hı hı. Şimdi bu böyle gelir.
Bu sayfaya, karşı sayfaya bir şey kalmayacak bu sayfaya. Hepsini oraya yapıştırıyorsun. Hı. Hı. Büyükler gelsin.
Bak.
İyi de kapanacak mı? Baksana.
Hı, şuraya taştı.
Tabii. Karşı sayfaya bence tak onu yapıştır olduğu gibi.
Yırtıldı.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bir de birbirine yapıştı. Heh. Direkt karşı sayfaya.
Hayır, bura. Bak oluyor.
Oluyor oluyor.
D B R'den alabilirsin.
Ha, oradan mı aldım bunu? Tamam. Evet. İkinci Kuromi sayfamız sona erdi. Bitti. Güzelce yırttık onu da, evet. Çok güzel yırttık. Hiç bu kadar güzel yırtmamıştık daha önce.
<laughs> Zaten çöktü.
<laughs> Aa, onu niye yırtıyorsun?
Ha evet.
Daha yapmadık.
Böyle yapınca da yırtılabilir diye yaptım.
Tabii yapmadan önce de yırtabiliriz aslında. Bu neyi? Bu da mı Hello Kitty?
Şami.
Eyvah, yamuk Hello Kitty.
Mira. <laughs> Hello Kitty.
Yamuk Hello Kitty sayfası oldu bu. Neyse, düzelttik. Hiçbir şey için geç değildir.
Çok saçma. Ne? Ha, anladım. Anlamadıysanız önce.
Ben anlamadım.
Bunun üstünden geçiyor işte bak.
Hmm.
Evet.
Hani bu da e, benim Rose karakter var ya, böyle sürükleniyor.
Evet.
Onun gibi.
Oturduğu yerde. Öbür sayfaya bir şey kalmayacak bak.
Bu ne demek?
Whole lot fun. Normalde have a lot fun. Whole lot of fun. O ne ya? Çok çok eğlence diyor. Have a lot of fun gibi. Whole lot of fun. Whole. Neyse. Oldu, bir değişiklikler yapılıyor galiba. Çünkü fazla kalmadı değil mi? Evet, güzel bir planlamayla. Evet. Bu ikinci Hello Kitty sayfası da bitti.
Şimdi hep beraber.
Ne? Ha, karışık.
Aa, sonra da bu, bu ve...
Kuromi, Kuromi, Kuromi.
Ama şunu da yapalım. Zaten biz bir sayfayı, iki sayfayı yaptık.
Evet. Kuromi.
Evet, bu sayfa da bitti.
Durdurabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip e, abone olmayı unutmayın ve yorum da yapın. Görüşürüz.